Şekildeki çubuk mıknatısın etrafında merkezin, merkezlerinden geçen eksenler etrafında serbestçe dönebilen pusula iğneleri yerleştirilmiştir. Buna göre hangi pusula iğneleri şekilde verilen konumda dengede kalır? Şimdi e, bu soruyu çözmek için şunu söylememiz lazım. Eğer bir ortamda bir manyetik alan varsa, bir ortamda bir manyetik alan varsa pusula iğnesi de o manyetik alana paralel şekilde duracaktır. Yani yani eğer şu kısım N kutbuysa, burası da S kutbuysa, e, manyetik alanın yönü de bu yöndeyse N kutbu manyetik alanın yönünü gösterecektir. Yani şöyle de söyleyebiliriz. Eğer burada şöyle bir manyetik alan varsa pusulanın N ucu N ucu direkt olarak manyetik alanın bize yönünü ne yapacaktır? Gösterecektir. Şimdi o zaman burada böyle bakarsak e, mavilerin N, kırmızıların S olarak bize söylenmiş. Yani maviler N, işte kırmızılar S olarak bize söylenmiş. Böyle gösterecek olursak. Tabi biz biliyoruz ki manyetik alan N'den çıkar, S'ye doğru gider. Yani bu şekilde gider. Yani manyetik alanın yönü bu şekildedir. N'den çıkar, S'ye doğru gider. Şimdi bizim burada pusulamızın iğnesinin manyetik alan yönünde N kutbunun manyetik alan yönünde olması gerekmektedir. Şimdi seçeneklere bakarsak e, X'in duruşu doğrudur. Yani X doğru şekilde durmaktadır. Y yanlış, yani böyle bir durma olmaz. Manyetik alana paralel olmak zorundadır. Burada manyetik alanın yönü dışarıya doğrudur. Ee, dışarıya doğrudur. Ama oysa Z içeriye doğru gösteriyor. O zaman bu da yanlıştır. Ee, T'ye bakarsak manyetik alanın yönünü göstermektedir. Bu da doğrudur. Bu doğrudur. V'ye bakarsak bu da manyetik alan yönünü göstermektedir. Bu da doğrudur. Bu durumda X, T ve V seçenekleri doğrudur. Doğru cevap E'dir.